Evet, herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Buğra Bey, Artıç Otellerin sahibi sevgili Buğra Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, kendisine birkaç sorumuz olacak. Artıç Otel markası nasıl oluştu? Çok eski bir markasınız. Bununla alakalı hikayenizi kısaca.
Evet. Evet. E, biz bin dokuz yüz altmış sekiz yılında dedem Rafet Artıç tarafından kurulan e, Bursa'nın ilk otellerinden bir tanesiyiz. E, otelimiz konum itibariyle bulunduğu yerde dedemizin daha önce de doğduğu bir konakmış ve daha sonra bin dokuz yüz altmış sekizde turistik bir tesise geçirilmiş, çevrilmiş ve Bursa'nın ilk turizm belgeli tesislerinden bir tanesiyiz. E, biz üçüncü kuşağız.
Maşallah.
E, ve Bursa merkezinde yetmiş oda yüz elli yatak kapasiteyle hizmet veren bir oteliz.
<laughs>
Ee, ve Bursa'da tabii ki çok lokasyon itibariyle çok önemli bir lokasyonda bulunuyoruz. Ee, markamızın tabii ki e, burada bu tanınırlığı anlamında çok önemli. İnsan sirkülasyonu çok önemli olduğu bir lokasyondayız. Ee, dedemizden e, gelen, bize kalan bir mirası biz de bundan sonra uzun vadede kendi evlatlarımıza taşımanın da amacındayız.
Amacındasınız, süper. Bir de şimdi bu aralar Artıç Foods markasını çok duyuyoruz her yerden.
Evet, evet, evet,
Ben özellikle ev hanımlarından çok duydum. Çünkü iki kişiye, üç kişiye butik hizmet verdiğinizi söylediler.
evet. Kesinlikle, kesinlikle, evet.
E mesela üçte arıyorlarmış, e, beş gibi getirir misiniz? Ve hizmet veriyormuşsunuz. Doğru mu?
Kesinlikle, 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 evet.
<laughs> Bu marka nasıl oluştu?
Artıç Foods pandemi döneminde, e, oluşturduğumuz bir şey.
Ay maşallah. Hı hı.
E, ve Artıç Foods'a girerken zaten biz daha önceden otelimiz olarak bir dış banket yapıyorduk. Da, e, çevremizdeki artık lezzetlerimizin beğenmesinden, beğenilmesinden dolayı da, e, talep olunca ayrı bir markayla bunu geliştirmek istedik. E, tabii ki bunun bir altyapısı vardı. E, ve bu altyapıyla bir de Bursa'da, e, olmayan, e, farklı bir noktaya getirmek istedik. Yani cateringleri evlere sokmak. Ee, şimdi Bursa'da genelde catering denince yemek sanayi daha çok ağır basıyor ama biz yemek sanayi değil, biz butik yemek servisi olarak dediğiniz gibi, e, önemli bir kitlemiz bizim ev hanımları ve ev hanımlarının istekleri doğrultusunda farklı paketler oluşturduk. E, ve, e, iki kişi de olsa, üç kişi de olsa evlere hizmet vererek, e, şu an lezzetlerimizi Bursa'ya yaymaya başladık.
Anladım, süper. Ofislere falan da sanıyorum hizmet veriyorsunuz.
Aynı zamanda ofislere yapıyoruz, açılışlara yapıyoruz, doğum günleri, düğün, nişan, aklınıza gelebilecek tüm organizasyonlarda varız.
Aha.
E, bizi diğer, e, cateringlerden ayıran işte en büyük özelliğimiz iki kişiye, üç kişiye dahi paket servisler yapmamız ve evlere, e, akşam yemeği olsun, dediğim gibi çay saatleri olsun, ofis paketleri, ofis partileri, böyle ayrı paketlerle de, e, bunu oluşturduk ve geliştirdik.
Varsınız.
Şimdi gelecekteki planımızda bunu online'a, internete dökerek online sipariş ile, e, ve iyi bir lojistik ağıyla bunları, e, daha kalabalık bir kesime ulaştırmak istiyoruz.
Hmm. Ay ne güzel, bayıldım. Zaten biz de ofiste e, sizleri konuk aldık.
Evet, evet, evet.
Çok güzeldi her şey. Tek kullanımlıktı Bize de hiçbir sıkıntı yaratmadı.
Bize çok teşekkür Kesinlikle.
Yani yedik ve attık direkt.
Ve e, zaten pandemi döneminde şimdi biz Artıç Otel olarak zaten Bursa'da e, güvenli turizm belgesini alan ilk otellerden bir tanesiyiz.
<laughs> Tek kullanımlık olduğu için. Tam onu soracaktım.
E, ve bu belgemiz doğrultusunda ayda iki defa denetleme geçiriyoruz. Bir tanesi bildiğimiz gelip oteli geziyorlar, her tarafımızı denetliyor. Bir de gizli misafir denetlemesi var. E, gelip otele e, misafir olarak kalıp hani orada bir olumsuz bir durum varsa bu hemen rapor edilip belge iptaline, hatta ruhsat iptaline kadar gidebilen ağır bir koşulları olan bir e, sertifika programı.
Hı hı. Hı hı.
Biz Artıç Otel olarak e, altı aydır nereden baksanız bu sertifika programına dahil olduk. Ve şu anda e, her şeyimiz e, bu catering hizmetini özellikle e, verirken ve otel içerisinde çalışan personelimiz sağlık kontrolü yapılıyor. Gün içerisinde iki defa mutlaka ateşleri ölçülüyor. H E S kodları sorgulanması çok sık yapılıyor. Ve e, mutfağımızda dediğim gibi eldivensiz, maskesiz, bonesiz asla bırakın çalışmayı, kimse mutfağa bu doğru giremiyor. Çünkü pandemi dönemi çok hassas bir dönem. E, bu kriterlere çok dikkat ediyoruz. Dediğim gibi bu catering amacıyla geldiğimiz yerlerde de e, zaten eldiven, maske, bunlar artık söylememe dahi yok, gerek yok.
Hı hı.
Bunları mutlaka kullanıyoruz ve bunun dışında da e, yakın temas yapmadan servislerimizi, garson arkadaşlarımıza bu konuda eğitim verdik. Yakın temas olmadan sosyal mesafeyi koruyarak bu şekilde servis yapmayı e, daha uygun bulduk. E, size de burada sunduğumuz özellikler dediğim gibi kullan at şu anda en popülaritesi yüksek olan ama kullan atın da kaliteli ürünlerinden seçmeye çalışıyoruz.
Evet. Tabii.
Ve bu şekilde hizmetimizi yapınca e, genelde de misafirlerimizden ve müşterilerimizden çok olumlu dönüşler alıyoruz bununla ilgili.
Vallahi biz bayıldık. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
<laughs> Rica ederiz.
Çok sağ olun. Çok İnşallah.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.